Evet gençler, toplama işlemi ve sağlaması ile ilgili e, işlemlerimize devam edelim. Bana sormuş gençler, yani sizler sordunuz. Hocam dördüncü sınıfa yönelik yapacak mısınız diye. Yapalım gençler. Ee, daha önce hep üçüncü sınıflara, ikinci sınıflara yönelik yapmıştık. Şimdi dördüncü sınıflara yönelik yapalım. Şimdi mesela toplama işlemine sekiz bin iki yüz altmış sekiz ile mesela kaç olsun dört bin yedi yüz doksan altıyı toplayalım. sekiz, altı daha on dört. on dördün dördü. Elde var bir. bir, altı daha yedi. yedi, dokuz daha on altı. on altının altısı elde var bir. bir, iki daha üç. üç, yedi daha on. onun sıfırı elde var bir. bir, sekiz daha dokuz. dokuz, dört daha on üç. Evet gençler, sekiz bin iki yüz altmış sekiz ile dört bin yedi yüz doksan altıyı topladığımız zaman on üç bin altmış dört sayısını elde ediyoruz. Şimdi bunun sağlamasını yapalım. Toplama işleminin sağlamasını yapabilmek için çıkarma işleminden faydalanıyoruz gençler. on üç bin altmış dört sayısından mesela şunu çıkartalım. dört bin yedi yüz doksan altı sayısını çıkartalım. on üç bin altmış dört sayısından dört bin yedi yüz doksan altıyı çıkartalım. dört bin yedi yüz doksan altı sayısını çıkartalım gençler. dörtten altı çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Burası oldu on dört. on dörtten altı çıktı. sekiz kalır gençler. Burada kaldı beş. beşten dokuz çıkmaz. Komşudan bir onluk alamıyoruz. Çünkü burası sıfır. Buradan alıyoruz. Burası oldu on. Burası oldu iki. Buradan buradaki onluğu buraya veriyoruz. Burası kaldı dokuz. Burası oldu on beş. on beşten dokuz çıktı gençler. altı kalır. Burada kaldı dokuz. dokuzdan yedi çıktı. iki kalır. Burada kaldı iki. ikiden dört çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Burası oldu on iki. on ikiden dört çıktı. Ee, sekiz kalır gençler. Burada kaldı sıfır. sıfır aşağı indiriyoruz. sekiz bin iki yüz altmış sekiz. Bakın buradaki sayıyı bulduk mu? Gördüğünüz gibi bulduk gençler. İşlemimiz ne, nasıl, nedir? Doğrudur gençler. Devam edelim gençler. beş bin altı yüz yetmiş sekiz ile kaç toplayalım mesela? iki bin yedi yüz doksan yediyi toplayalım gençler.
sekiz, yedi daha on beş. on beşin beşi elde var. bir. bir, yedi daha gençler sekiz. sekiz, dokuz daha on yedi. on yedinin yedisi elde var. bir. bir, altı daha yedi. yedi, yedi daha on dört. on dördün dördü elde var. bir. bir, beş daha altı. altı, iki daha sekiz. sekiz bin dört yüz yetmiş beş sayısını bulduk gençler. Şimdi e, sağlamasını yapalım. Bu işlem doğru mu yanlış mı ona bakalım. Toplama işleminin sağlamasını yapabilmek için çıkarma işleminden faydalanırız. sekiz bin dört yüz yetmiş beşten e, beş bin altı yüz yetmiş sekizi çıkartalım gençler. sekiz bin dört yüz yetmiş beşten sekiz bin dört yüz yetmiş beşten kaçı? beş bin altı yüz yetmiş sekizi. beş bin altı yüz yetmiş sekizi ne yapalım gençler? Çıkartalım. beşten sekiz çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Burası oldu on beş. on beşten sekiz çıktı. yedi kalır gençler. Burada kaldı altı. Çünkü buraya bir onluk vermiştik. Alttan yedi çıkmaz gençler. Buradan bir onluk aldık. Burası oldu on altı. on altıdan yedi çıktı. Kaç kalır? dokuz kalır. Burada kaldı üç. üçten altı çıkmaz gençler. Buradan bir onluk aldık. Burası oldu on üç. on üçten altı çıktı. yedi kalır gençler. Burada kaldı yedi. yediden beş çıktı. iki kalır. iki bin yedi yüz doksan yedi. Bakın gördüğünüz gibi iki bin yedi yüz doksan yedi sayısını bulduk. Dolayısıyla işlemimiz nedir? Doğrudur gençler. İşlemlerimize devam edeceğiz. Burada kalın. Yüreğinizde ve beyninizde burada kalın ve beni dinlemeye devam edin. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim gençler.